Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda ilk çağda Mezopotamya'daki dini inançlara göre her şey tanrıların, tanrıların malı mülkiydi. Tanrılar için çalışan insanlar ürettiklerini mabetlerde birleştirirdi. Rahipler vatandaşların teslim ettiği ürünü, ürünü tabletlere özel işaretlerle resmederdi. Bunun sonucunda Sümerler mabet ekonomisinin zorunluluğu ile bir tür sembol yazısını icat etti. Buna göre Sümer uygarlığı ile ilgili politeist anlayışa sahip olduğu, özel mülkiyetin teşvik edildiği, tarihi çağlara girildiği yorumlarından hangisine ulaşılabilir dediğinde arkadaşlar bir ve üçe gideceğiz. Sadece özel mülkiyete teşvik edildiğine ulaşılamaz. bir ve üç doğru cevabımız. İkinci soruya baktığımızda ilk Türk devleti olan Asya Hun Devleti'nde hükümdarlar gök tanrının tahta çıkardığı anlamına gelen Tanhu unvanı kullanmıştır. Metehan milattan önce yüz yetmiş altıda Çin İmparatorluğu'na gönderdiği mektupta kendisine gök tanrı tarafından tahta çıkarı-, çıkartılmış Hunların büyük şanyüsü olarak ifade etmiştir. Orhun yazıtlarında Bilge Kağan Tanrı irade ettiği için kutum olduğu için Kağan oldum demiştir. Buna göre Türk devletleri ile ilgili gücün kaynağı ilahidir. Türk Kağan'ı Tanrı Kral sayılmıştır. Siyasi iktidar kut kavramı ile ifade edilmiştir. Doğru cevabımız C şıkkındaki yine aynı şekilde bir ve üç olacak. Gücün Türk Kağan'ı Tanrı Kral sayılmamıştır arkadaşlar. Üçüncü soruya baktığımızda reform hareketlerinin sonuçlarından Protestanlık ve Kalvinizm gibi yeni mezhepler kurulmuştur. Halk mezhep seçme imkanı bulmuştur. Avrupa'da otuz yıl savaşı yaşanmıştır. Eğitim kurumları kiliseden alınmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Katolik dünyada dini birliğin parçalandığı söylenebilir. Rönesans harekatının başladığı söylenilemez. O yüzden do- doğru cevabımız beş olacak. Do- dördüncü sorumuza bakalım. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Osmanlı Anayasası'nda yer alan Padişah Mebuslar Meclisi'nde anayasa bağlılık yemini edecektir. Bakanlar Kurulu Mebuslar Meclisi'ne karşı sorumludur. Padişah veto ettiği bir yasa tasarısı değişmeden yeniden meclise kabul edilirse bu tasarıyı onaylamak zorundadır. Maddelerden hangilerine göre monarşik yönetim anlayışının sınırlandığı savunulabilir dediğinde arkadaşlar bir, iki ve üç olacak E şıkkını işaretleyip beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci soruya baktığımızda Atatürkçü düşüncenin devletçilik ilkesi Kurtuluş Savaşı'ndan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşundan sonra memleketin en kısa zamanda kalkınması sürecinde özellikle bireylerin yapamayacağı bazı işleri devletin üzerine alması esasına dayanır. Bu ilkenin amacı mali ve teknik imkanların el verdiği ölçüde devletin yatırımlarını gerçekleştirmesidir. Buna göre Devletçilik ilkesinin aşağıdaki alanlardan hangisindeki gelişmelerle ilgili olduğu savunulabilir? Devletçilik denilince akla para, yatırım, banka tarzı şeyler geldiği için B şıkkındaki ekonomi olacak. Beşinci sorumuzun cevabı beş.
Üçüncü deneme, altıncı soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılmıştır. Bu alanlardan hangilerinde rüzgar şekilleri daha fazla görülür? Arkadaşlar kurak ve yarı kurak alanlarda rüzgar şekilleri yaygın olarak görülür. Bitki örtüsü de seyrek olacak. Baktığınız zaman Tuz Gölü'nün güneyi, Konya Ovası ve Şanlıurfa çevresi, yani Güneydoğu Anadolu'da rüzgar şekillerini daha fazla görüyoruz. Cevabımız bu sebeple üç ve dörttür. Yedinci soru. Aşağıda iki farklı ülkeye ait grafik verilmiştir. Şimdi bakalım bunlar ne grafiği? Doğal nüfus artışı. Arkadaşlar doğal nüfus artışı o yıl içerisinde bir ülkede ya da bir şehirde doğanlardan ölenleri çıkartıyorsunuz. Gerçek nüfus artışı ise doğanlardan ölenleri çıkartıyorsunuz. Göç aldıysanız ekliyorsunuz, göç verdiyseniz çıkartıyorsunuz. Bunlarla ilgili de tabii gelişmişlik yorumları yapabiliyoruz. Bu iki ülke ile ilgili olarak M göç almaktadır. Şimdi bakıyoruz. Doğan diyelim ki iki kişi, bu binde ama. Ama gerçek nüfus artışı o şehirde nüfus dört kişi artıyor. Bu iki kişi nereden geliyor? Göç alıyor demek ki burası. Evet, göç aldığını gösteriyor. C'de doğurganlık fazladır. Evet bakın doğanlardan ölenleri çıkartıyorsunuz. Oo, artışa bakın. Çok fazla değil mi? Doğal nüfus artışı. Bu da doğru. E haliyle M daha gelişmiş oluyor. Niye? Çünkü göç alıyor. Nereye göç edersiniz? Gelişmiş bir yere göç edersiniz. O zaman cevabımız bir, iki ve üç oldu arkadaşlar. Sekizinci soru. Albert Einstein bin dokuz yüz otuz üç yılında Almanya'dan A B D'ye göç etmiş ve birçok bilimsel çalışmaya imza atmıştır. Albert Einstein'ın göç etme nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar eğitim için mi gitti? Ekonomik sebeplerle mi gitti? Dini sebeplerle mi? Sağlıkla mı? Hayır. bin dokuz yüz otuz üçte Hitler iktidara geldi arkadaşlar. Nazi Partisi. Haliyle Yahudiler üzerinde baskı başladı. Bu baskıdan da haliyle Yahudi olan Albert Einstein etkilendi ve siyasi baskılar sebebiyle nereye göç etti? A B D'ye göç etti ve çalışmalarını burada yürüttü. dokuz. Aşağıdaki görselde çevredeki lignit madenlerinden gelen kömür bantları ve bu lignitlerin kullanıldığı Çayırhan Termik Santrali gösterilmiştir. Ankara'dadır bu arada. Bu tesisin faaliyetleri sonucunda doğal ortamlarından hangileri doğrudan etkilenmiştir? Şimdi bakın atmosfere yükselen bir gaz kütlesi görüyoruz. Atmosfer etkilendi. Bu bantlar nereden çekiyor kömürü? Nereleri kazıyorlar? Litosferi kazıyorlar. Yani yeri kazıyorlar. Etkilendi. Ama suyla ilgili doğrudan bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız onun için bir ve iki D seçeneği oldu.
onuncu soru. İngiltere'nin Brexit sonrası başlayan geçiş sürecinin bitmesiyle bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde elli yıldır süren Avrupa Birliği üyeliği sona erdi. Buna göre İngiltere'nin ayrıldığı bölge türü aşağıdakilerden hangisidir? Avrupa Birliği değil mi? Avrupa Birliği arkadaşlar hangi bölge türüne örnek? Siyasi, askeri ve ekonomik bölge. Hocam askeri mi peki Avrupa Birliği? Hayır, bu grubun altında yer alıyor. Normalde ilk ekonomik bölge olarak başlamıştır. Daha sonra siyasi bir özellik kazanmıştır. Cevabımız D seçeneği.
Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Yani inanıp inanmama konusunda Rabbimiz bize zorlamada bulunmuyor, baskıda bulunmuyor. Cevabımız D oluyor. Bu ayet kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir diye soruluyor on dokuzuncu soruda. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, ona indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba iman da sebat ediniz. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve kıyamet gününü inkar ederse tam manasıyla sapıtmıştır. Burada İslam inanç esaslarına değinilmiş. Arkadaşlar, fıtrat, insanın yaratılışı gereği bir ve tek olan yaratıcıya inanma potansiyeline sahip olmasıdır. Bu duruma değinilmiyor. İstek anlamına gelen nefis, kul hakkı veya takva sahibi kişilere verilen isim anlamına gelen muttakiden de bahsedilmiyor. Bakın burada Allah'a, meleklere, kitaplara ve peygamberlere imandan bahsediyor ve kıyamet gününden bahsediyor. E, kıyamet ahiret hayatının aşamalarından biri olduğu için cevabımız A olacaktır. yirminci sorumuz, bu hadisin konusu hangisiyle ilişkilendirilebilir? Helal belli, haram da bellidir. Fakat ikisi arasında şüpheli şeyler vardır. Bu nedenle şüphelerden korunan dini temiz tutmuş olur. Şüphelere düşen harama da düşer. Koruluğun kenarında koyun otlatan çobanın koyunlarının her an koruluğa girme ihtimali vardır. Haberiniz olsun, her malikin bir koruluğu vardır. Allah'ın koruluğu da haramlardır. Arkadaşlarım, cihat Allah yolunda her türlü çaba sarf etmek anlamına gelir. Teçhiz, bir insanın vefat etmesinden sonraki süreye verilen isimdir. Onunla alakalı yapılan işlemlerdir. Tekvin Allah'ın yaratma sıfatıdır. Her şeyi yoktan var etmesidir. Taziye ise başsağlığında bulunmak demektir. Bakın burada sevgili Peygamberimiz helalin belli olduğunu, yasaklanan şeylerin yani haramın belli olduğunu söylüyor ve şüpheli şeylerden de uzak durmamız gerektiğinden bahsediliyor. Allah'ın helal ve haram kıldığı şeylere riayet eden, şüpheli olan durumlardan uzak duran kişilere muttaki denir. Durmak da takvadır. Yani burada takva kavramına yönelik bir ifade söz konusu. Yanıt A olur.
Sevgili arkadaşlarım, yirmi bir ve yirmi beşinci sorular arasındaki kısmı din kültürü ve ahlak bilgisi dersini yasal olarak almak zorunda olmayan veya farklı müfredat ile alan öğrenci arkadaşlarımız cevaplayacaktır. Birlikte başlayalım yirmi birinci soru. Buna göre felsefe ve bilimin varlığa yaklaşımları ile ilgili olarak hangisi söylenebilir? Şimdi hem felsefe hem bilim varlığı inceler fakat farklı yöntemlerle ve tekniklerle inceler. Mesela felsefe varlığı parçalayarak kendi disiplininin bakış açısıyla inceler. Bu yanlış bir ifade. Çünkü varlığı parçalara ayırarak inceleyen bilimdir değerli arkadaşlar. Mesela fizik varlığın hareketiyle ilgileniyor. Biyoloji canlılarla ilgileniyor. Kimya atomla ilgileniyor gibi. Bilim ve felsefe varlığı inceleme alanı yapmamış, sadece sorular çerçevesinde ele almıştır. Hayır, iki disiplinde varlığa yönelir. Varlık hem felsefe hem de bilim için bilinemezler ağıdır. Arkadaşlarım, bilim olgusal dünyaya odaklandığı için varlığı bilebilir. Felsefe de varlığa ulaşır ama varlığın bilinemeyeceğini savunan yaklaşımlar da vardır. Bilim ve felsefe için varlığın ilk unsuru doğadır. Bu bilim için kullanılabilen bir ifade ama felsefe aynı zamanda doğa dışındaki metafiziksel varlıkları da inceler. Son cümlemize bakalım lütfen. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, felsefenin aksine varlığı var olarak kabul edip deneyin, gözlemin ve diğer araştırma tekniklerinin konusu haline getirerek mutlak bilgiye ulaşmaya gayret ediyor bilim. Felsefe varlığı şu ya da bu varlık olarak değil bir bütün olarak ele alıyor. Yani felsefe ve bilimin varlığa bakış açıları farklıdır. Bir kere felsefe varlığın olmadığını da düşünebilir ama bilim baştan varlık vardır iddiasından hareket eder. Daha sonra da parçalara ayırarak varlığı inceler. Cevabımız A olur. yirmi ikinci sorumuz, bu parçadan hareketle varlıkla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Varlığın hareketsiz bir yapıda olduğunu savunmuyor Demokritos arkadaşlar. Bunu daha çok savunan Parmenides'tir. Varlığın sınırlı olduğunu söylemiyor. Varlığın soyut yapıda olduğunu savunmuyor. Çünkü neden savunmuyor? Ona göre bakın, varlık atomlardan oluşmaktadır. Atomlar da maddedir, soyut değildir. Varlığın fenomen olduğunu da söylemiyor. Bunu söyleyen yirminci yüzyılda Husserl'dir. Varlığın atomlardan oluştuğunu söyler. Arke probleminde her şeyin atomlardan oluştuğunu, meydana geldiğini savunur Demokritos. Bu anlamda atomda madde olduğu için varlığın maddeden meydana geldiğini düşünüyor filozof. Cevabımız E oluyor. yirmi üçüncü sorumuz, bu parçada görüşleri yer verilen filozof soruluyor.
Ona göre evrendeki her şey oluş halindedir. Bir şeyin varoluşu başka bir şeyin sebep oluşu nedeniyledir. Bu öğretisinin adı süreç felsefesidir. Ona göre evrende yaratıcı bir tanrı vardır ve onun dışında evrende hiçbir şey kendi başına var olamaz. Evrendeki varlıkların oluş halinde değişimini sağlayan Tanrı'nın yaratıcılık ve süreklilik özelliğidir. Arkadaşlarım, Hobbes varlıkta maddeciliği savunur, materyalisttir. Tıpkı Demokritos gibi ki Demokritos da atomcudur. Karl Marx da diyalektik materyalizmi savunur. Şimdi varlığın oluş halinde olduğunu savunan iki düşünür var. Heraklitos ve Whitehead. Ama bakın süreç felsefesi ifadesi özellikle Whitehead felsefesinde karşımıza çıkar. Heraklitos'ta çıkmaz ve Whitehead'de bir yaratıcı tanrı fikri de söz konusudur. Dolayısıyla da cevabımız B olur. Arkadaşlar yirmi dördüncü sorumuz. Parçaya göre hangi ifadeye ulaşılamaz? A'da varlığın bilgisine ulaşılamaz. Halbuki Heraklitos'a göre varlık vardır. Varlığın düşünceye dayalı olduğunu savunan yaklaşım idealizmdir. Temsilcisi, en önemli temsilcisi Platon. Varlık vardır, yokluk yoktur demek varlıkta bir değişimin olmadığını söylemektir. Bunu savunan da Parmenides'tir. Varoluşun öze bağlı olarak ortaya çıktığından da bahsedilmiyor. Çünkü bir belirlenmişlik yoktur Heraklitos'a göre. Arkadaşlarım, Heraklitos'a göre bakın evrenin ana maddesi ateştir. Ateş ölçüsü değişse bile değişimin temelinde bulunur. Ona göre her şey değişim halindedir. Ve değişimi anlamak için zamanı düşünmek yeterlidir diyor. Yani varlıkta durağanlıktan, durgunluktan, sabitlikten bahsedilemez. Çünkü sürekli bir değişim vardır. Bu da cevabımızı E yapacaktır. Arkadaşlar yirmi beşinci sorumuz. Wittgenstein'e ait bu düşünceler yirminci yüzyıl akımlarından hangisine aittir? Wittgenstein bütün felsefi problemleri bir dil problemine indirger. Gerçeklik dil ve düşünce arasındaki birebir uygunluktur. Dil, dünyayı resimleyerek açıklar, önermeler ise olguların resimleridir. Egzistansiyalizm varoluşçuluk demektir. İnsan önce var olur, sonra özgür seçimleriyle kendi özünü kendi yaratır. Fenomenolojik yaklaşım ise varlığın öz bilgisine ulaşmayı hedefler. Hermeneutik, herhangi bir felsefi metin veya olayı o tarihi dönemin koşullarıyla değerlendirmek gerektiğini savunur. Diyalektik materyalizm maddeciliktir. yirminci yüzyılda Wittgenstein önderliğinde dil problemine, dil analizine yönelen yaklaşım neopozitivizmdir, yeni olguculuk demektir. Cevabımız A seçeneği olur.